Aa, Şakir, burada uyuklamışsın. Hadi kalk, okula geç kalacağız. Anne, kahvaltıdan sonra Şakir koltukta uyuyakalmış. Bağırma Canan, niye bağırıyorsun? Zaten gece doğru düzgün uyuyamadım. Niye acaba? Bugün okula başlayacağın için çok mu heyecanlandın? Yoksa video oyunu mu oynadın? Maşallah, okula başlayacağın için her zamanki gibi aşırı bir heyecanlısın. Tabii ki heyecanlıyım. O kadar zaman sonra arkadaşlarımı göreceğim, öğretmenlerimi göreceğim. Tabii ki heyecanlı olurum. Şakir, oğlum sen uykunu alamadın mı? Neden koltukta uyukluyorsun? Kalktım anne, kalktım. Sadece şöyle bir uzanmıştım. Çocuklar, hazır mısınız? Necati abiniz de geldi. Hop, işte geldim. Çocuklar, hazır mısınız okula gitmeye? Özlediniz mi bakalım okulu? Kim en çok özledi okulu? Ben Necati abi, okulumu çok özledim. Öyle mi Canan? Ben de sizi çok özledim. Bütün öğrencileri çok özledim. Koridorlarda koşuşturmanızı, yerleri çamur yapmanızı. Bir dakika ya, ben niye bunları özledim ki? Bir daha düşün istersen Necati abi. Tamam çocuklar, hadi oyalanmayın. Necati, hemen çocukları okula bırakalım da benim işe yetişmem lazım, geç kalacağım. Tamam, okul yolcusu kalmasın. Çocuklar, aman dikkatli olun, tamam mı? Okulda çok dikkatli olmanızı istiyorum. Lütfen ellerinizi sık sık yıkayın ve derslerinizi de iyice dinleyin. Tamam anne, sen hiç merak etme. Hadi gidiyoruz. İşte geldik okula. Hadi çocuklar sınıflarınıza. Birazdan zil çalar. Necati, çocuklara göz kulak ol, tamam mı? Tamam Remzi'cim, tamam. Sen hiç merak etme. Benim bu koca kulaklarım hep onlarda olacak. Gözlerime bak sen. Hiç kaçırır mıyım? Aa, arkadaşlarımı gördüm. Görüşürüz baba. Selam, ne haber? Ne yapıyorsunuz? İyidir Şakir, sen nasılsın? Sizi görmeyi çok özlemişim. Ben de öyle. Ben de sınıfa giriyorum baba. Görüşürüz. Aa, bakın bakın müdür bey geliyor. Merhaba çocuklar. Yeni öğrenim yılınız hayırlı olsun. Hadi bakalım herkes sınıflara. Şimdi zil çalacak. Hadi girelim girelim sınıflara girelim. Hadi çabuk olun. Günaydın çocuklar. Bakalım herkes gelmiş mi? Herkes yerine oturdu mu? Oturduk öğretmenim, hazırız. Çok heyecanlıyız. Tamam o zaman kitaplarınızı açın, başlıyoruz. Of ya, hayır. Pişt pişt, Canan Canan. Ne var Şakir, ne oluyor? Ya çantama kitabımı koymayı unutmuşum. Dalgınlıktan herhalde. İlk günün şeyi işte. Sen kitabından gösterir misin bana, ortak bakalım. Of hayır Şakir ya. Ben öyle anlamıyorum, kafam karışıyor.
Ya ne olur sadece kitabının göz ucuyla bakacağım ya kitabına. Üzgünüm Şakir, sorumluluk sahibi olsaydın da koysaydın onu çantana. Şakir arkadaşım, benimkinden bakabilirsin. Sağ ol arkadaşım. Sağ ol Canan, çok sağ ol. Kaçıncı sayfaydı onu açalım. Hocam, hocam. Ne oldu yavrum? Yine ilk günden ödev vermeyeceksiniz değil mi? <laughs> Amma çok güldünüz ya. Neymiş bunun komik olan tarafı? Merak etme çocuğum, merak etme. Bugün ödev vermeyeceğim ama yarın için söz veremem. Evet çocuklar, bu sene size büyük görevler düşüyor. Konuları biraz hızlı geçmek zorundayız. Bu yüzden evde ders çalışmalısınız. Eksiklerinizi evde tamamlamalısınız ve lütfen tekrar yapmalısınız. Siz hiç merak etmeyin öğretmenim. Tamam, o zaman bugünkü ders bitmiştir. Canan, kızım sen bir dakika gelsene. Seninle bir şey konuşacağım. Tabii ki öğretmenim, hemen geliyorum. Hadi Şakir, bahçeye çıkıyoruz, gelmiyor musun? Siz çıkın, ben birazdan geleceğim. Buyurun öğretmenim, ne oldu? Canancığım, biliyorsun Şakir'in dersleri pek iyi değil. Sen de onun başarılı kardeşi olarak ona derslerinde yardım etmelisin. Ama öğretmenim, Şakir ders çalışmak istemiyor ki. Ders çalışmak istemeyen birine zorla ne öğretebilirim? Olsun, yine de o senin kardeşin. Ona derslerinde yardımcı olman gerekir. Lütfen benim ricam için Şakir'e derslerinde biraz yardımcı ol. Bu sene zor bir sene olacak. Geri kalmasını istemiyorum. Peki öğretmenim, elimden geleni yapacağım. Teşekkürler Canancığım. Demek öyle. Sen görürsün Canan. Baksana, sana bir şey diyeceğim. Benimle bugün okuldan sonra kütüphanede ders çalışır mısın? Bugünkü dersleri tekrar edelim. Ne? O nereden çıktı ya şimdi ilk günden? Ben kütüphanede ders çalışacağım. Benimle birlikte kalacak mısın, kalmayacak mısın? İyi tamam, kalayım bari. Çok şaşırdım gerçekten. Şşt şşt, Şakir, Şakir. O ses ne ya? Biri Şakir diyor sanki. Dedemin sesine benziyor. Şşt şşt Şakir oğlum, bir bak şuraya. Şakir, deden okula gelmiş, baksana kapının dışında sana sesleniyor. <laughs> Dedem niye okula geldi ki? Bir şey mi oldu acaba? Ne oldu dede, ne oldu? Bir şey yok evladım, merak etme. Sadece bugün okula giderken size harçlık vermeyi unuttum. İlk gün harçlığı. Ha, hani şu senede bir kere okulun ilk günü verdiğin harçlık.
Heh, işte o. Siz unuttunuz ama ben unutmadım. Al bakayım. Sağ ol dede. Hiç yoktan iyidir. Canan'ı da çağır gelsin, ona da vereyim harçlığını. Tamam dede, çağırıyorum. Canan, görüşürüz dede evde. Canan. Okulun son zili çaldı. Hadi arkadaşlar, yarın görüşürüz. Hadi Şakir, eve gitme zamanı. Sen git Canan, ben gelmeyeceğim. Arkadaşımla biraz yürüyeceğiz. Ne demek gelmeyeceğim? Daha bugünkü konuları tekrar etmemiz gerekiyor. Of, daha ilk günden Şakir. Tamam, eve geç kalma. Akşam ders çalışacağız. Hadi görüşürüz. Gerçekten yürüyüş mü yapacağız? Of hayır, hadi etüt odasına çıkalım. Ya da kütüphaneye, neresi boşsa ders çalışacağız. Şakir, 2,5 saattir ders çalışıyoruz, yeter ama. Tamam, artık gidebiliriz. Sağ ol benimle kaldığın için. Hadi görüşürüz. Görüşürüz Şakir. Okulun ertesi günü. Çocuklar bakın, daha ikinci gün oldu. Her yer koridorlar batmış durumda. Lütfen okula girerken ayakkabılarınızın altına bir bakın. Nereden buluyorsunuz bu kadar çamuru? Ha, merhaba, günaydın öğretmen bey. Günaydın Necati, sağ ol. Günaydın arkadaşlar. Hadi bakalım, hiç beklemeden derslere giriş yapıyoruz. Evet, dünkü konuyu birinin özet geçmesini istiyorum. Kim gönüllü tahtaya çıkıp dünkü konuyu özet geçecek? Aa, hayret, bugün kitabını unutmamışsın. Aa, hayret, bugün de pek neşelisin. Ne, özet mi? Ben özet geçebilirim öğretmenim. Lütfen ben. Ben de özet geçebilirim öğretmenim. Ne? Şakir parmak mı kaldırdı? Aa, Şakir parmak kaldırdı. Ne? Sen mi Şakir? Öyle mi? Gel bakalım tahtaya Şakir. Peki, başlıyorum. Aferin Şakir. Dünkü dersi çok iyi tekrar etmişsin. Aynı benim anlattığım gibi anlattın. Seni tebrik ediyorum. Nasıl ya? Nasıl yaptı bunu Şakir? Şakir'e bir şeyler olmuş. Yok yok, kesin bir şeyler olmuş. Helal Şakir be, helal sana. İşte bu. Teşekkür ederim öğretmenim. Sana da aferin Canan. Şakir'i çok güzel çalıştırmışsın. Ama öğretmenim, ben dün Şakir'i hiç çalıştırmadım ki. Öyle mi? Canan çalıştırmadı mı seni Şakir? Hayır öğretmenim. Ben dersten sonra kütüphaneye gidip kendim çalıştım arkadaşımla birlikte. He, sen o yüzden kaldın dün. Dünkü konuşmanızı da duydum ayrıca.
Ama ben çok özür dilerim Şakir. Evet, belki her zaman ders çalışmıyorum ama istediğim zaman da kendi dersimin sorumluluğunu alabilirim. Evet, bunu biliyorum. Dediğim gibi gerçekten çok üzgünüm Şakir. Aferin sana Şakir. Bu sınıftaki herkesten bunu bekliyorum arkadaşlar. Bu sene zor bir sene olacak. Önemli değil Canan. Biraz da haklısın. Neyse ama yine de takıldığım yerleri sana sorabilirim, öyle değil mi? Tabii ki, tabii ki sorabilirsin. Sen yeter ki ders çalışmak iste. Gerçekten çok mutlu oldum. Ama ben de onunla birlikte çalıştım. Gerçekten. Evet tamam, <laughs> sen de çalıştın. Anne, baba, bugün okulda neler olduğuna inanamayacaksınız. Ne oldu gene? Şakir dünkü dersi öyle güzel tekrar yapmış ki tahtaya çıkıp bir öğretmen gibi anlattı. Kimse inanamadı ve öğretmenden de tebrik aldı. Yani evet, çok abartılacak bir şey yok ama yaptım, doğru. Aferin sana oğlum ya. Seninle gurur duydum. Ben hep diyordum. Bu çocuk istese yapar. Çalışsa yapar. Kafası çalışıyor bu çocuğun. Sadece ders çalışmıyor. Ben hayretler içerisindeyim Şakir. Ama gerçekten ben de gurur duydum. Aferin. Canan, sen yardım ettin mi kızım hiç ona? İşin en ilginç tarafı da o işte. Hiç yardım etmedim. Kendi isteğiyle yaptı. Evet, Canan'dan hiç yardım almadım. Bunu başarman çok güzel bir şey evladım. Ama yardım almak da kötü bir şey değil ki. Tabii ki yardım da alabilirsin. Her şey yolunda olduğuna göre artık yemek yiyebilir miyiz? Evet yiyelim de bir an önce yukarı çıkıp ders çalışmaya başlayalım. Öyle değil mi Şakir? Öf Canan, sen de hemen başladın. Abartma, doğru düzgün bir yemeğimizi yiyelim ya. Bu okul yılı çok zorlu geçecek. <laughs>